Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar herkese. Dolar analiziyle birlikteyiz. Ee, günlük grafiğimizde e, çeşitli e, trend çizgileri var, onu açıklayacağım. E, artı destek ve dirençlerimizi açıklayacağım. E, en son e, yaptığımız bir analiz vardı. E, onun da kısa bir değerlendirmesini yapacağım ve analizi öyle bitireceğiz. Hatırlarsanız e, geçen hafta Merkez Bankası Başkanımız görevden alınmıştı. Ona istinaden şu şekilde analiz yapmıştık. Yani doların fazla tepki vermeyeceğini maalesef verdi. Eğer tepki verdiyse de bu tepkinin en fazla pazartesi veya salı günü ayın yirmi üçünü biz defalarca söylemiştik. Önceki analizlerimizde de söyledik. on altısı ile yirmi üçü arasında bir döngümüz var. yirmi üçü bunun sonuç kısmı olacak ve nitekim ayın yirmi üçü ile birlikte bir trend değişimimiz oldu. Düşen borsa, hızlı bir şekilde düşen borsa öğleden sonra yükseliş gösterdi. Dolar ise, yükselen dolar ise öğleden sonra düşüş gösterdi ve yedi yetmiş ikilere kadar geldi. Bunu biz yirmi ikisinde, yani bir gün önceden de uyarı yapmıştık ve video analizimizde de uyarı yapmıştık. Bu dediğimiz uyarı gerçekleşti. Borsa öğleden sonra yükseliş gösterdi. Dolar ise düştü arkadaşlar. Bundan sonra ne olacak? Şimdi şöyle, dolarda veya herhangi bir pariteyi takip ederken arkadaşlar düştüğü zaman destek olan kısımlar ileride direnç olabiliyor. Onu takip etmemiz lazım ve yükselirken de bu destek ve dirençleri tekrar ortaya çıkarmanız lazımdı. Biz bunu çıkardık ortaya. Daha önce biliyorsunuz düşerken böyle bir kırılmadan bahsetmiştik. Bu kırılma tekrar yükseliş için lazım oldu. Artı düşerken de direnç olan kısım bu sefer destek oldu. Burada da aynı bu şekilde daha önceki direncimiz olan yedi yetmiş sekiz bizim için artık destek konumunda. Bundan sonra e, bu desteği takip edeceğiz arkadaşlar. yedi yetmiş sekizler kırılmadıkça aşağı doğru, yani bu destek kırılmadıkça dolar yukarı yönlü seyrini devam edecek. Tabi bu arada e, buradaki e, üst direnci de takip edeceğiz. Burada bir sıkışma olabilir. E, benim görüşüme göre şöyle bir şey olacak. E, buradaki e, şu iki destek ve direnç çizgileri arasında bir yatay seyir seyredebilir. Çünkü e, hatırlarsanız aylık grafikleri açacağım.
Aylık grafiklerde şöyle bir formasyonumuz mevcut. R S I'yi açalım. Hatırlarsanız çoğu video analizimizde şunu söylemiştik. Burada aylık grafiklerde bir omuz baş omuz formasyonun olabileceği şeklindeydi. Bu da aslında dediğimiz formasyona ve günlük zamana uyuyor. Yani yatay seyir ayın beşine kadar, aylık kapanışı bitirinceye kadar bu seviyelerde olabilir. Yani buradaki yetmiş seviyesini kırmayacak şekilde burada bir omuz baş omuz formasyonu gerçekleştirip yeni ayla birlikte ayın beşi ile itibaren trend değişimiyle birlikte düşüş gösterebilir. Açıkçası fikrim bu yönde. Ama şu, buradaki olay şu şekilde de olabilir. Yani ayın beşine kadar yükseliş de gösterebilir. Yatay seyir de gösterebilir veya düşüş de gösterebilir arkadaşlar. Tek bildiğimiz ayın beşi itibariyle aynı bu şekilde bir değişimin, ayın yirmi üçündeki gibi bir değişim olabilir. Fibonacci'ye göre bir hesaplama yapalım. Şunları kaldıralım. Şimdi arkadaşlar şuradaki zirveyi yüzde yüzlük, yani buradan şuradaki Fibo'ya göre yüzde yüz hesapladık. Yani görüldü fiyat. Bu yükselişin düşüşü şu şekilde yüzde altmış bir olarak fiyatladı tekrar. Şunu düzeltelim bu arada. Bu yüzde altmış bir olarak görüldü. Şimdi düşen fiyatın bu sefer yükselişini hesaplayacağız. Burada da tekrar bir eğer yükselirse altı nokta sekiz nokta ikiler yüzde altmış birlik seviye hedef olabilir. Buradaki direncin de ayrıca hedefi konumunda. Tekrar buradan sekiz nokta ikiler Şuradan tekrar sekiz nokta ikilerden hesapladığımız zaman yedi nokta seksen dokuzlar falan, yani bir sıkışma olabilir burada arkadaşlar. Bunu dalgalarıyla birlikte Fibonacci'ye göre bu şekilde hesaplayıp ondan sonra sıkışma kırılabilir. Onu göstermeye çalıştım. Bir de dört saatlikte hatırlarsanız şu şekilde bir formasyon söylemiştim. Hatta bu günlük grafikte de var. Günlükte de bu belli oluyor. Buradaki bir sıkışma yukarıya doğru e, kırıldığı zaman, yani şöyle bir sıkışma yukarı doğru kırıldığında çift tepe ile aşağı doğru kırıyordu. E, tam tersi olduğu zaman ise çift diple e, yukarı doğru kırılım gerçekleşiyordu. Burada da bana göre şu ya yetmiş çizgisine veya bir üst yetmiş yedilere kadar burada çift tepe yapıp bana göre aşağı düşecek. Ee, beklentim bu şekilde. Yani dolarda fazla bir yükseliş beklemiyorum. Bunu belirteyim. Ee, en, en fazla gidebileceği yüzde altmış birlik seviye olan sekiz nokta ikiler, e, oradan geri dönüş yapacağını bekliyorum arkadaşlar. Bu haftalık analizimiz bu kadar. Destek için beğeni paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi pazarlar. Görüşürüz.